Edirne'de geçen hafta kilosu yüz liradan satılan hamsinin kilosu gelen zamla iki yüz elli liraya yükseldi. Balıkçı Yusuf Çimen, soğuk ve karlı havadan dolayı hamsinin satış fiyatının geçen haftaya göre yükseldiğini söyledi.
Geçen hafta yüz lira düşen hamsi tekrardan e, kendi fiyatına geri döndü. E, yüz liranın ardından gelen soğuk hava dalgası ve kar yağışının ardından gemiler, teknelerimiz paydos yapmak zorunda kaldı. Paydostan sonra fiyatlar iki yüz elli liraya çıktı. Çünkü şu an e, hem balıklarımız suyun derinlerine indi hem de şu an avcılık yapılamıyor. Yoğun rüzgar e, bir de dalga etkisiyle birlikte zor bir aşamaya geliyor.
sekiz yüz yetmiş lira efendim.
Şu an hamsi talebi yüksek. Sonuçta hava kış havası, soğuk hava. Adam balıkta kışın yenilen bir yiyecek olduğu için talep gayet yüksek. Ama üç ay sonra bu aynı şeyi söyleyemeyiz tabii ki de. Sezonun yavaş yavaş sonuna geldik.